Önce AK Parti'ye oy veren hanımefendi kardeşlerimin vicdanına havale ediyorum. Siz masumane, tertemiz düşünceyle bu hanımefendiye oy verdiniz. Bunun gibilere oy verdiniz. Bugün bu hanımefendi evlenirken bunu Koç'un kızı bile yapmamıştır. Bunu Sabancı'nın kızı bile yapmamıştır. Eşine iki buçuk milyon dolar al şunu diyor. Kimin parası? Nereden kazandı? Lütfen bütün yargı mensuplarını göreve çağırıyorum. Savcıları göreve çağırıyorum. Bugün siz bunlara dava açmazsanız yarın toplum vicdanında bugün dava açmayanlar da suçlu duruma düşecekler. Geçen ilçe başkanlarımızla Şanlıurfa'da genel başkanımızın Doğu ve Güneydoğu illeri, il ve ilçe başkanları toplantısında konuşurken Tekman ilçe başkanımız Turan Çetinkaya ve Hınıs ilçe başkanımız bir sohbet ediyorlar. Ben de böyle kalktım yanlarına gittim. Mevzu şu. Yaklaşık bir yıl önce, belki bir ay iki ay önce sonra Zehra Hanım'ın Ahmet isminde galiba, Ahmet isminde danışmanı <laughs> bizim Tekman ilçe başkanını arıyor. Çünkü aynı köylüler ya. Hı hı. Sayın vekilimizin Mengen'de çiftliği var. Her hayvan var, eşek yok. Affedersiniz. Acilen iki tane eşek bul, eşek de olması lazım. İki tane eşek buluyorlar. Bir araba on milyon, on iki milyon tutuyorlar. Hanımefendinin çiftliğine eşek de ihtiyaçmış. Evet. Erzurumlu kardeşlerime sesleniyorum. Siz evinizin elektrik parasını ödeyemezken, siz evinizi ekmek alamazken, siz çoluğunuzun çocuğunun en zaruri okul ihtiyacını karşılayamazken, eşiyle evlenirken iki buçuk milyon dolar hem de kanunsuz bir şekilde, resmi olmayan bir şekilde veren bir insanın başörtüsünü takiye kullanarak sizi ne kadar kandırdığını artık lütfen görün. Bolu'daki çiftliğine her türlü hayvanın var, eşek yok. Ki ilçe başkanımız orada. İki tane de eşek gelsin. Keyif ehliliği görüyor musunuz hanımefendinin? Çiftliğimde eşek de olacak. İki eşek alınıyor. Özel bir tır tutuluyor. Hanımefendinin çiftliğine iki tane de eşek gidiyor. Taşkesenli köyünde ay sonunu getiremeyen, elektriğini ödeyemeyen Taşkesen köyüne sesleniyorum. Tekman halkına sesleniyorum. Erzurum halkına sesleniyorum. Gün Artık uyanma günüdür. Bu tür, bu tür dini siyasete alet edenlere ders verme günüdür. Artık her şey ayan beyan ortadadır. Ama şuradan sesleniyorum Sinan Bey aracılığınızla. Biz sonuna kadar bunun takipçisi olacağız.